Bulancak'ta Bilim ve Sanat Merkezi Bulancak Fen Lisesi'nin bahçesindeyiz. Biraz sonra burada Bulancaklı bir gazimiz Şakir Ergüney'in adına hemen arkamda gördüğünüz bu güzel okulumuzda bir kütüphane alanı tefriş ediliyor. Onun için de sanatçı bu programı sunmak üzere o gelen misafirlerle birlikte size sunumlarımızı aktarmaya çalışacağız. Biz dış mekan çekimlerimizde bugün Bulancak'ın Şemsettin Mahallesi'nde bulunuyoruz. Bu sunumu da size bu alandan aktarmanın farklı bir heyecanını, farklı bir mutluluğunu taşıyoruz. Bulancak'ın güzide okullarından Bilim ve Sanat Merkezi olarak nitelendirilen Bulancak Fen Lisesi'nde Bulancaklı Kıbrıs Gazisi Şakir Ergüney adına sanatçı kardeşi Devlet Sanatçı Tiyatrosu Şahin Ergüney burada biraz sonra burada arkadaşlarıyla, sanatçı dostlarıyla Bulancak'ın sanat camiasının Bulancak Sanat Tiyatrosu'nun olduğu ve birçok kişinin katıldığı bir sunumla birlikte size bu alanı tanıtacağız. Bulancak e, Fen Lisesi'nin olduğu bahçede hem Fen Lisesi erkek pansiyonunun hem kız pansiyonunun bu, o bulunduğu bu okulda fevkalade bir e, sunum. Hemen salona giderek salona giderek o sunumumuzu gerçekleştireceğiz. Evet. Şahin Ergüney o. Evet.
İstikbal köklerdedir diye e, değiştirdik. Yani kökünü, tarihini, geçmişini bilmeyen milletler yok olmaya, kaybolmaya mahkumdurlar. Bu anlamda kütüphaneler bir milletin tarihidir, hafızasıdır, köküdür, geçmişidir. O yüzden de kütüphanelere verilen önem, insanlığa verilen önem demektir. Biz kütüphanemize katkıda olan, bulunan değerli Ergüney ailesine çok teşekkür ediyoruz. Ee, sağ olsunlar, var olsunlar. Ee, ilk emri oku olan bir medeniyetin çocuklarıyız. Eminim, eminim hepiniz duymuşsunuzdur. Nişabur'da, e, Semerkant'ta, Buhara'da çok ünlü kütüphanelerimiz vardı bizim. Ve bunları maalesef yakan, yıkan hükümdarlar oldular, hüyâkârlar oldular. Onlar da tarihte hep kötü olarak anılmaktadırlar. Ee, kütüphane yıkan birisi olarak tarihte anılmak var. Bir de böyle kütüphane kuran, insanlara kitabı sevdiren insanlar olarak anılmak var. E, maalesef ülkemiz kitap açısından çok zengin bir ülke sayılmaz. Ülkemizde şu anda yaklaşık on üç milyon civarında, on üç milyon civarında kitap var. Ama mesela Amerika'da sadece San Diego şehrindeki bir şehir kütüphanesinde on bir milyon civarında kitap olduğunu biliyoruz. Bu anlamda kitaba yapacağımız yatırım, geleceğimize, geçmişimize yapacağımız yatırım demektir. Daha da fazla bunlara ihtiyacımız var demektir. Okul kütüphanemizde Son yapılan katkılarla birlikte yaklaşık iki bin civarında kitap var. Genelde şöyle olur, kitaplar olur ama bunların çoğu güncelliğini yitirmiş, okunmayacak kitaplardır. Eskiden kalma kitaplardır. Hayır, bizim okul kütüphanemiz son yapılan katkılarla birlikte oldukça zengin ve güncel bir kütüphaneye sahiptir. iki bin belki çok büyük bir rakam değildir ama bir okul kütüphanesi için e, kötü olmayan bir sayıdır, onu söyleyebilirim. İnşallah bir bilgisayar desteği de bulabilirsek bir yerden e, bir sistem oturtarak kütüphanemizi daha verimli bir hale getirebileceğimize inanıyorum. Ee, okul kütüphanemizin e, yapılmasına emeği geçen, ben burada bir kez daha Okuma Sanatı Kulübü bu işi organize etti. Maddi ve manevi desteği Elif Ergüney ve ailesi sağladı ve e, Gazimiz Şakir Ergüney adına bu okul kütüphanemiz yapıldı. Ben hepsine teşekkür ediyor, okulum ve sizler adına şükranlarımı sunuyorum. Okulumuz ve ilçe Milli Eğitimimiz adına açılış ve teşekkür konuşması yapmak üzere İlçe Milli Eğitim Müdürümüz Sayın Şener Bulut'u davet ediyorum. Buyurun Sayın Hocam.
Saygıdeğer misafirlerimiz, sevgili öğrencilerim, kıymetli meslektaşlarım, böylesine güzide bir topluluğun içinde bulunmak mutluluk verici bizler için. Çok kıymetli gazilerimizin bulunduğu yerde, sanatçılarımızın bulunduğu yerde, geleceğimizin teminatı sevgili çocuklarımızın bulunduğu yerde, böylesine güzel özel öğrencilerimizin bulunduğu yerde havayı teneffüs etmek gerçekten de insana, bizlere umut veriyor. Kütüphanemizin açılmasında emeği geçenlere canı gönülden çok çok teşekkür ediyorum. Değerli gazimizin ellerinden hürmetle öpüyorum, saygılar sunuyorum. İnşallah bu alanda yaptığınız bu güzel çalışmalar hep devam eder. Cumhuriyet'in yüzüncü yılında yüz kütüphane dediniz, inşallah e, ziyadesiyle bunları gerçekleştireceksiniz. Gözlerinizdeki enerjiden bunları hissediyoruz. Kitap okumanın önemine değinmeye gerek yok. Bunu herkes ziyadesiyle zaten biliyor. Ama sevgili gençler, bir Yunus Emre yetiştiremeyen çağın kitapları, bir Mevlana yetiştiremeyen çağın kitapları da güzel bir eleştiri hak ediyor diye düşünüyorum.
Sizler geleceğin büyükleri olacaksınız. Belki de mahallenizi yöneteceksiniz. Belki de ilçenizi yöneteceksiniz. İlinizi yöneteceksiniz. Belki de dünyaya yön veren liderlerden biri siz olacaksınız. Sevgili gençler, kitap okumak çok iyidir. Lakin hiç sözümü esirgemem. Dünyayı kan gölüne çevirenler, sömürü düzenini kuranlar, bakın geçmişleri hepsi okumuş insanlardır. Onun için üzerine basa basa söylüyorum. Bir Mevlana felsefesiyle insan yetiştiremeyen kitaplar, bir Yunus Emre felsefesiyle, bir Hacı Bektaş Veli felsefesiyle insan yetiştiremeyen kitaplar tekrar sorgulanmalı. Sizlere güveniyoruz sevgili gençler. İnşallah Yunus felsefesiyle, Mevlana felsefesiyle bezenmiş olarak dünya lideri olacaksınız. Bu güzel hasletlerinizi de tüm dünyaya hakim kılacaksınız umuduyla sizlere, hepinize teşekkür ediyorum. Saygı ve hürmetlerimi sunuyorum.
Sayın Müdürümüze çok teşekkür ediyoruz. Adına kütüphane yapılan Sayın Şakir Ergüney'i davet etmeden önce kısaca hakkında bilgi vermek istiyorum. otuz Ağustos bin dokuz yüz elli üç Giresun Bulancak ilçesinin Kızılot Mahallesi'nde doğdu. Fatma ve Muharrem Ergüney'in beş çocuğundan en büyüğüdür. Ailesinin İstanbul'a göç etmesi nedeniyle okul yılları Beykoz ve Kocaeli Derince'de geçmiştir. Hayatın zorlu koşullarından dolayı genç yaşta iş yaşamına atıldı. bin dokuz yüz yetmiş üç yılında askerlik görevi için önce Manisa Acemi Birliği'ne, ardından İskenderun'daki Kıbrıs Türk Kuvvetleri Alay Değiştirme Birliği'ne katıldı. Buradaki özel eğitiminin ardından altı yüz elli kişilik Kıbrıs Türk Kuvvetleri Alayı'na katıldı. Kıbrıs Barış Harekatı öncesinde Evrok'taki Rum askerlerin saldırılarına Kıbrıs Türk Kuvvetleri Alayı olarak kahramanca direndiler. Kıbrıs Barış Harekatı ile birlikte savaşın sonuna kadar en önde savaştı. Onlarca kez ölümle burun buruna geldi. Savaşın kazanılmasının ardından dört Kasım bin dokuz yüz yetmiş dört tarihinde terhis oldu. bin dokuz yüz yetmiş beş yılında girdiği Derince Şark tesislerinde emekli olana dek çalıştı. Petrol İşi iş yeri temsilcisi olarak sendikal mücadelesinin de içinde yer aldı.
bin dokuz yüz seksen dört yılında Muharip Gazi unvanı ve Gazi Madalyası ile onurlandırıldı. Atatürk'ün ilkeleri ışığında gelecek nesillere daha yaşanılası bir çevre ve halkın sorunlarını her platformda dile getirmek için siyasal yaşamın içinde de yer alan Şakir Ergüney, kütüphanelerle ilgili özel bir hassasiyete sahiptir. Hacer Ergüney ile evli ve iki erkek bir kız çocuk sahibi olan Şakir Ergüney, Giresun ve Bulancak'la olan bağını hiçbir zaman koparmamıştır. Kendisine tekrar şükranlarımızı arz ediyorum ve konuşmalarını yapmak üzere buraya davet ediyorum.
Hoş geldiniz.
Arkadaşlar merhaba. Şimdi bu kadar güzide bir topluluğun önünde konuşmak, hele hele de bu konuşmayı yapanları yetiştirenlerle konuşmak, yapmış, karşısında konuşmak çok zor. Onun için ben size çok fazla bir şey anlatmayacağım. Zaten biyografimde hocam anlattı size ne yapmak istediklerimi, nasıl bir düşünceye sahip olduğumu. Ben size sadece ufacık bir askerlik anımdan bahsedeyim. Bu da e, biz yetmiş üç yılında Kıbrıs'a gittik ilk defa. yetmiş üç yılının Eylül'ünde. E, yetmiş dört, yetmiş dört yılının Temmuz'una kadar normal askerliğimizi yaptık. yetmiş üçün Temmuz'unda, on beş Temmuz'da daha Türkiye'de böyle bir şey hissedilmemişken ancak hazırlıklarının olduğunu düşündüğümüz bir ve EOKA'lıların Rumlarla birlikte bir darbesinin neticesinde ilk harekat başlamış oldu bizim adımıza. Çünkü biz orada altı yüz elli kişilik bir birliktik. altı yüz elli kişilik birliğin içinde birisi de bendim. Bu yirmi Temmuz'a kadar bazı ufak çatışmalarla devam etti. yirmi Temmuz'da Türkiye'deki arkadaşlarımızın Barış Harekatı'nın başlamasıyla birlikte biz refaha erdik ve bu arada da ilk şehidimiz Bulancaklı bizim Ülkü Akbulut arkadaşımla birlikteydik. İlk şehidimiz, Kıbrıs'ın ilk şehitlerinden bir tanesidir Ülkü. Ülkü'yü e, muharebeci olduğu için Beş Parmakların tepesindeki bir mevzide, mevzide demeyelim de telsizciydi o. Telsizini kurmaya gitmişti Türkiye'deki birliklerle, birliklerle irtibat kurabilmek için. Orada şehit oldu. Şehit olması da çok hazindir. Çünkü çok feci bir şekilde oldu. Belki ailesi biliyor veya bilmiyor. Yakarak, onları ağaca asarak e, şehit etmişlerdi. O günden sonra çok e, muharebelere katıldık. dört Kasım gününde hocamın anlattığı gibi Türkiye'ye döndük. Döndüğümüzde de Kıbrıs'a barışı getirmiş olmuştuk. O barış hala bugün devam ediyor.
İnanıyorum bundan sonra da o barış devam edecek. Çünkü savaşın çok iyi bir şey olduğunu ben anlatacak değilim. Çünkü o iyi bir şey olmadığı biliyorum. Bu konuda bilginiz olsun istedim. Hepinize teşekkür ediyorum. Çünkü biyografimde söylemek istediklerimi arkadaşım zaten anlatmıştı. Benim tekrarlamama çok gerek yok. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, biz de Şakir Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Okulumuz yaşadığı, var olduğu sürece Şakir Bey'in adı da bu okulun duvarlarında hep yaşayacaktır. Hep yaşayacaktır. Şimdi plaket törenimiz olacaktır. İlk olarak Okuma Sanatı Kulübü, bu organizasyonu ayarlayan, bu işi organize eden kulübümüz Okuma Sanatı Kulübü. Kulüp kurucusu Sayın Tülay Yanıkoğlu Yazıcı aramızda. İlk plaketi ona vereceğiz. Kısa bir konuşma yapmak ve plaketini almak üzere sahneye davet ediyorum. Buyurun Tülay Hanım.
Çok teşekkür ederim e, kıymetli müdürüm. Çok değerli gazilerimiz, hoş geldiniz. Ee, burada çok güzel gençlerimizi görüyorum. Zaten onlar için bu kütüphane yapıldı. Sizler de hoş geldiniz. Ve Şakir Ergüney'in kıymetli ailesi. Okuma sanatından da çok kıymetli iki dostum burada. Sizler de hoş geldiniz. Kıymetli sanatçılarımız burada. Ee, şimdi biz Okuma Sanatı Kulübü olarak Kocaeli'de kurulmuş ve devlet okullarını kütüphanelerle donatan, var olan kütüphanelerin de zenginleşmesini sağlayan bir e, ekibiz. Tamamen gönüllülük esasıyla yola çıktığımız, çok küçük bir grupla e, yola çıktığımız bir e, yaklaşımımız bu, bir sosyal proje. E, bugün Giresun'da olmak bizim için çok kıymetli. Ben bu arada kendimi Fahri Giresunlu ilan ettim. Çünkü bu buraya gelişi onuncu gelişim falan. Bayağı sokaklarını, caddelerini öğrendim. Burada çok güzel dostlarım oldu. Çok güzel bir kütüphanenin de kurulmasına vesile olduk geçtiğimiz yıllarda. Ee, bir Nefes Kafe'nin de kütüphanesinin kurulmasını sağladık. Ee, ve biz sizlerden böyle ilgi ve destek olduğu sürece bu yolda yürümeye devam edeceğiz elbette. Tabii biz e, bir sosyal proje olarak firmaları ve kişileri kütüphane kurmayla ilgili teşvik ediyoruz. Onların bu süreci nasıl ilerletebilecekleriyle ilgili e, onlara rehberlik etmeye çalışıyoruz. İşin büyük bir yükü, yük olan işte prosedürel kısımları e, ya da kitap toplama, kitapların raflara ulaşması, okulla irtibat gibi pek çok konuda onlara destek olarak bu yükü e, onların üstünden almış oluyoruz. Ve bugün biz seksen beşinci kütüphanemiz için buradayız. Aslında baktığınızda e, Türkiye'de seksen beş kütüphane kurmuş herhangi bir oluşum yok. Ancak biz tamamen gönüllülükle yola çıkmış ki herkes kendi işinde gücünde, ancak kendi işimizden, gücümüzden, aşımızdan, eşimizden, çocuğumuzdan vakit harcayarak E, gelecek nesillere bir armağan bırakmak istiyoruz aslında. O yüzden burada olmak, sizlerle bu ortamda olmak bizim için çok kıymetli. Çok teşekkür ediyoruz hepinize. Kıymetli İlçe Milli Eğitim Müdürüme çok teşekkür ediyorum. Çünkü bizler e, mülki amirlerin desteği olmadan bu yolda yürüyemiyoruz. Onların bize bu konuda yol açıyor olması lazım. Kütüphaneyi kuruyoruz tabii ki kurduk. E, Elif Hanım ve ailesi bu konuda bize çok ciddi manada destek oldular. E, ancak biz size bu kütüphaneyi teslim ediyoruz. İşin buradan sonraki kısmı sizde. Bir kütüphaneyi yaşayan bir kütüphane haline getirmek o okulun müdürleri ve öğretmenlerine bağlı. Buradaki gençlerin de o kütüphaneyi çok iyi kullanıyor ve değerlendiriyor olması gerekiyor. O yüzden ben edebiyat öğretmenimizi dinlerken çok gururlandım. Kütüphanelerin, kitapların çok önemini bilen bir e, öğretmenimiz var. O yüzden gözümüz arkada değil. İlçe Milli Eğitim Müdürümüz yine aynı şekilde. E, eminim e, bu güzel nesilleri geleceğe keyifle, güzellikle, umutla taşıyabileceğiz. Çok teşekkür ediyorum Elif Ergüney'e öncelikle, eşine, bütün ailesine e, bize vermiş oldukları destek için. Okuma Sanatı Kulübü olarak bizler seksen altıncı, seksen yedinci ve devam eden kütüphanelerimizi kurmaya devam edeceğiz inşallah. E, güzel bir gün olmasını diliyorum. Teşekkür ediyorum.
Biz de teşekkür ediyoruz. Tülay Hanım'a plaketini takdim etmek üzere okul müdürümüz Coşkun Göktekin'i sahneye davet ediyoruz.
Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Şimdi de Gazi Şakir Ergüney adına okul kütüphanemize kitap bağışında bulunan, kütüphanenin yapılmasında teşrifinde katkı sağlayan gelini sanırım değil mi? Gelini Elif Hanım ve eşi Levent Bey'i plaketlerini almak üzere, Şakir Bey adına plaketlerini almak üzere sahneye davet ediyorum. Plaketlerini vermek üzere ilçe Milli Eğitim Müdürümüz Sayın Şener Konuk'u davet ediyorum. Buyurun efendim. Bekliyoruz. Ee, okulumuzun tek ihtiyacı kitap ve kütüphane değil. En önemlisi belki oydu ama başka ihtiyaçlarımız da var. İnşallah onlar için de bize yardımcı olacaklarına ümit ediyoruz. Aramızda değerli sanatçılarımız var, sevgili öğrenciler. Ee, ilçemizin yetiştirdiği Şahin Ergüney var, devlet sanatçısı. Yine ilçemizden sayılan Ahmet Yenilmez hocamız aramızda. Ben onlara da özellikle hoş geldiniz diyorum. İkisini de burada görmüş olmaktan, Bulancak Fen Lisesi'nde ağırlamış olmaktan çok memnun ve mutluyum. Kendilerine de teşekkür ediyorum. Şimdi programımız, buradaki programımız burada sona erdi. Hepinizi açılışı yapmak üzere kütüphanemize davet ediyorum. Tekrar hepinize teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz diyorum.
Kaldırır mısın? Bak, görüyorum. Tamam. Evet, şu anda okuma kütüphane.
Merhaba, nasılsınız?
Evet.
Geleceği aydınlatacak olanlar gençler ve bu e, kütüphane gençlerimize armağanımız olsun.
Evet.
Hayırlı uğurlu olsun.
Evet. Evet, şu anda kütüphane açılışı gerçekleşti. Kurdeleler kesildi. Evet, siz de görüyorsunuz okulumuzun yeni bir modern bir kütüphane, yabancı roman hikayelerinden, yerli roman hikayelerine kadar felsefe ve birçok daha o e, bilgi yuvası olan nitelikteki kütüphanemiz şu anda sizlerin de huzurunda açılışı gerçekleştirildi.
Evet. Çanakkale yeni Türkiye'nin ön sözü demiş Gazimiz. Doğru. Yani ben Çanakkale'de o savaşı yapmayın.
Pardon, pardon, pardon,
O zafer kazanamasaydı belki de bugün Anadolu coğrafyasında Türk olmayacak.
pardon.
Bütün paşalarıyla, her şeyiyle bizim yüzyılda bir var olmaya olmayacak. Hepsini rahmetle anıyorum. Ve bu kitabın yazarını tanıma şerefine nail oldum. Ülkemizde ilk Çanakkale filmini biz çektik. Sevgili Şahin abim, gel. Şahin abimle beraber, evet, ülkemizde iki bin yedi yılına kadar Çanakkale ile ilgili bir film çekilmemişti. Çoğunuz da seyretmişsinizdir. Kınalı Kuzular diye bir diziydi. Bunun yapımcısı ve oyuncusuydum. Bu kitap bize esin kaynağı olmuştu. Kitabın yazarı birkaç ay önce rahmetli oldu. Ee, bir Kafkas çocuğuydu o da. Ben de naçizane Bu kütüphaneye katkısı, o katkıda bulunmak maksadıyla bunu sizlere takdim ediyorum.
Ee, sevgili hocam, ben de bir minicik bir şey söylemek istiyorum. Öğretmenimiz dedi ki aşağıda e, sadece kütüphanemizin kitaba değil, o kitap, e, kitapları belgeleyecek bir bilgisayara da ihtiyacımız var dedi. E, bu şehrin en önemli değerlerinden iki doktorumuz vardı. Onlardan biri Rahmi Doktor'dur, birçoğumuz bilir. Hem de Tiryakilerin evi de yakındadır. E, Rahmi Doktor'un torunu Cem benim İstanbul'dan çok e, kadim dostumdur. Onunla konuştuk. İnşallah yakın bir zamanda kütüphanemizin bir bilgisayarı olacak. Bizim size bir armağanımız olacak. Ayrıca Kültür Bakanlığı'yla e, görüştüm. Atatürk Kültür Merkezi ile görüştüm. Hem kitap desteği hem süreli yayınlar konusunda da kütüphanemize e, yoğun bir destekleri olacak. E, son olarak da şunu söyleyeyim. Burası sadece e, öğrenci kardeşlerimizin kitap okuduğu bir mekan olmanın ötesinde bilimle, sanatla, e, düşünce dünyasındaki e, değerlerle buluşacağı bir yer olması açısından da önemli. Hem ülkemizden hem de zaman zaman dünyanın önemli bilim sanat insanlarıyla bir araya geliyoruz. Size söz veriyorum, ben onların elinden tutup e, Bulancak'a kütüphanemize getirip öğrencilerimizle e, tanıştıracağım.
Evet, bu şekilde kütüphanemizin açılışı yapıldı. Ee, gazilerimiz burada. Gaziler de kendisine bir sunum yapacaklar zannedersin. Pardon. Evet. Evet, şu anda gazi arkadaşlarıyla birlikte onlar fotoğraf çektiriyorlar zannedersem. Evet, şu anda gazilerimizin de fotoğraflarıyla birlikte o e, Şakir Beyefendi, evet, güzel bir güne anlam ve önemine binaen bir sunum gerçekleştirerek yayınımızı burada tamamlıyoruz. Evet, Şakir Ergüney adına yapılan O güzel programı bu şekilde tamamlıyoruz.